Oho! Siz oyun severler, siz minecraft severler, siz nazotti severler, siz Kumçi saplarınızı severler kanalımıza, nazotti kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hoş geldiniz diyorlar. Hadi bakayım.
Kim diyor?
Oy baba ya.
Siz diyorsunuz.
Ne zaman?
<laughs> Ne yapıyorsun kızım? Rahat oturamadım ya.
Ya.
Ya bir dakika ya.
Eymen.
Evet, ne yapıyorsunuz çocuklar? İyi misiniz?
İnsan Creeper.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne yapalım bugün? Bugün ne yapıyoruz?
Woo! Build Battle yapı yarışması.
O yapı yapı yarışması. Bir dakika. Heh.
Ama bu.
Heh.
Bize bir konu verilecek.
Yapıyorum ben onu.
Biz de onu yapmaya çalışacağız.
Tamam.
En en çok puan alan kazanıyor.
Oo güzel. Hadi bakalım.
Başım döndü benim ya.
Senin ne başın dönecek?
Bu mançafa.
Efe sen ne ayaksın lan?
Yapamıyorum.
Asıl sen ne ayaksın
Hadi çek bize.
Hayırdır
kardeş?
Ay
oğlum?
Emirhan.
sen
Hayırdır lan?
Hayırdır oğlum?
sen tabattın.
Emirhancığım çek bize.
Ha, çekme yok. Oyun başlayınca biz ışınlanacağız.
Ha ışınlanacağız tamam. Onlara şey yapıyor.
Kozmetikler. Evet. Abi bak.
Takip et.
Efe.
Aa bende yok ama.
Ya Efe ya.
Bu arada içecekleriniz varsa yanınızda içeceklerinizi kahve, çay ya da meşrubatlarınızı alıp
Dur.
Try.
e, bizi seyredebilirsiniz. Çok güzel.
Şerbet şerbet.
Aynen.
<laughs> Efe neredesin lan?
Neredesin? Başım döndü.
Malikaneye mi girdin?
Kardeşim.
Aa burada burada kaçıyor abi gel.
Evet.
Aa dur.
Kaçma Efe.
Ha.
Aa burada.
Efe gördün nerede?
Kaçma Efe.
Ya başım döndü.
Abi görüşürüz.
Hadi.
Bana bak alasmalık.
Hadi Allah'a emanet.
Aa, aa.
Be.
Evet hadi başladık.
C.
E, ham abi ben
<laughs> Hapishane
<laughs>
nazotti ileyim.
yok. Araba.
Ne Efe?
As araba.
Ay Emirhan.
Konu ile ilgili en
Nazotti ile takımız şu an.
Haber dostum.
iyi yapıyı oluştur diyor.
Üç kişilik yok muydu Emirhan?
Evet beyaz beton alalım. Maalesef. E, bizim Broadway'i yapacağım ben ya.
Evet konu.
<laughs> Ya Allah kahretsin.
Evet. Hadi bakalım. <laughs> Lan ne alemsiniz siz ya.
<laughs>
Bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Araba yapacağız işte. En iyi puan alan kazanacak.
Araba yap. Araba yapacakmışız.
Bak en güzel arabayı ben yapacağım. O
Sen yap ey kızım.
Hadi bakalım.
kadar ciddi söylüyorum.
Sen de yap kızım.
Ben bu
Evet.
Gel yardım et bana.
tatlardan.
Ayrı yapma, ayrı yapma. Lastikleri yapalım.
Neredesin?
Hı.
Buradayım. Takımız biz gel.
Ne yapıyorsun dostum?
Ha. Neredesin? Seni duyamıyorum Efe ya.
Buradayım burada.
Ya Efe.
<laughs>
Ben yokum, ben ayrı şey diyeyim.
Bu ne?
Lan yapma.
Yapma kızım.
<laughs>
<laughs> Hadi yap sen de arabanı.
Yapayım.
Lan tahta koyuyor.
Ben bizim Megane'ı yapacağım.
Ha,
Bak sana benimkini.
tamam bu kadar uzun mu olur araba?
Ya bu ne oğlum? Gel.
Evet, biraz kalın yap o şeyi.
Uçtum ben.
Ee,
Hı.
Ben
Kumsal arabasını yapıyor bu arada ben size söyleyeyim.
ben şu, şunu sürmem lazım.
Gel bana yardım et.
Ne neredesin ki?
Buradayım. Ayrı bina yapma.
Hani?
Sol. Bak şurada kırmızı.
Puanımız düşük verirler ondan sonra.
Kırmızı ne?
Bak orada bak bak bak. Or İşte bak
Ne yapacağım?
Gel.
ö- öyle mavi mavi koyacaksın. Mavi nerede?
Maviyi açma.
Aa şurada bak mavi bak şurada. Aşağıda.
Ya orta tuşla.
Mavi. Aha bak.
Tamam.
Ha.
Ay bak. Mouse'un orta tuşuyla baktığın bloğa bas. Orta tuşla. Eline
Burada.
Aha ha ha tamam.
geliyor zaten.
Aa doğru.
E, Efe nerede?
Evet, ne yapıyoruz?
Efe nerede?
Böyle yapın işte. Efe yok.
Tamam yap.
Ne yapacağım?
Efe ayrı takımda.
Ne yapacaktım?
Ne yapacak şimdi?
Şöyle.
Ne yapacağım?
Ha, üstüne koy koyuyorsun.
Böyle üstünü kapat böyle, tamam mı?
Üst- üstünü kapat onun. Üstünü aç. Ha.
Böyle mi?
Evet, aferin.
Dur, örtüyorum. Ne yapıyorsun sen?
Aferin.
Sen de bana yardım et.
Tamam. Devam et.
Ya lan.
Şöyle plaka yapayım.
Ha. Kapat sen oraları. Kapatıyor değil mi Emirhan'cığım bunu?
Evet evet.
Evet, aferin kızım.
Şimdi araba mı yapıyoruz?
Evet.
Evet.
Kapat. Evet, aşağıya aşağıdan da kap.
Bu arada biz feci şekilde araba yapıyoruz yani.
Ha, evet.
O kadar da ciddi söylüyorum.
Efe nerede? Efe nerede?
Efe nerede diyor? Efeciğim.
Efe başka bir takımda.
Hadi bakalım.
Emirhan abisi sağ olsun.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Üç kişilik yoktu sanki.
Vallahi yoktu.
Yemin et.
Oha, şans bloğu var.
Hadi bakalım.
Kırmızı şans bloğu diyor la.
Ee, tamam orayı da kapat kızım.
Neyse.
Hızlı kapatamıyor musun?
Çaylak.
Efe, ay Emirhan.
<laughs> Emi ya.
Abi Emin ha söyle.
<laughs>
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 Araba nasıl?
Yok işte lan. <laughs> Evet, aferin kız.
<laughs>
O kadar hızlı yapıyor ki.
Ben yaptım.
Evet, aa bak şurası da ka- kapat orayı.
Aşırı.
Ha.
Abi burada gerçek bir Minecraft profesörü var.
Ne yaptın?
Ayıp oluyor.
<laughs>
<laughs> Efe Reis.
Evet, şimdi ne, ne, ne yapıyoruz? Biz ne yapalım?
Ha?
Ne yapıyoruz?
Nasıl olmuş arka farlar?
Harika olmuş anasını satayım. <laughs>
Çok komik.
Evet, güzel olmuş araba.
Bence bu şeydi bu arada.
Ne gibi oldu?
Tiyatro gibi.
Traktör gibi olmuş ha.
Bırak.
Tiyatro tiyatro gibi. Ay şu yazı benzemiyor.
Evet, devam edelim.
Şöyle.
Sen
Dur
Gel uzatacağız arabayı, gel.
yapacağız.
Bizim adama şey dedim Emirhan.
Uzat diyor bak.
Ha.
Üstü açık olsun dedim,
Tamam.
Ha.
abartma dedi bana.
Abartma.
<laughs> Oha.
Tamam. Şimdi oradan geriden başla arabayı.
Ya şunu
sen.
Ha.
Şu ne?
Yukarıda. Ha, oraları kapat işte.
gel böyle bir şey çekeceğim ben. Şöyle dur dur oradan değil, dur oradan değil.
Or- oradan değil diyor. Nereden başlasın?
Şuradan bak. Bir dakika, ben çizgi çekeceğim, içini doldurursunuz.
Ha, tamam.
Şöyle. Hah.
Madem böyle
Tamam.
Çekin içine.
yapacağım.
Ha, içini doldur.
Aha.
Ha, doldur onun içini kızım. Hadi. Oha.
Anam.
Oo. Hıza bak.
<laughs>
Bu, bu olmadı.
Benden hızlı E- Emirhan.
Abi abi senden hızlısı mezarda.
Hadi bakayım.
<laughs> Hadi bakayım.
Hep yanlış yaptım. Hep hep. Tövbe ya.
Aferin.
Senden hızlı ya kumsaldır ya da mezardadır.
Şuraya bak.
Bizim araba biraz
Hadi bakalım.
Ya burada yok.
otistiğe benzedi ama.
Ya
Otistik mi?
Otuz.
yanlış. Nasıl bir
Burayı da
Aferin kızım hadi.
daha hızlı.
kapatayım.
Hemencik yapayım ben bunları.
Ay ay.
Bunlar çok rahat. Bak yaptım.
Evet.
Ah.
Evet.
Son iki dakika çabuk.
İki dakika mı son?
Son iki dakika mı? Çabuk
Aa ben süreyi
Evet.
çabuk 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 çabuk.
takip etmiyordum.
Hadi bakalım. Hop orayı da kapat. Hop. Tamam. Aferin.
Yaptım.
Aferin.
Tam tavanda kapat.
Tamam.
Tavanı da kapat bak yukarıyı. Hadi çabuk ol.
Ben şunları da bak.
Hı hı. Biraz hızlı ol.
Biraz hızlıyım.
Tamam. A- altları al.
Var ya.
<laughs> Berbere tarif ediyor. Altları al.
<laughs>
Tövbe da.
Lan.
Çıktı.
Ne oluyor?
Kaç dakika kaldı ha?
Çık orada.
bir dakika otuz dört saniyeymiş, okey.
Bir dakika. Hadi yanları da kapatalım.
Hadi bakalım. Tamam.
Neredeyse bitti sayılır.
Yanları da kapat çabuk. Gel dışarıdan kapat kızım. Dışarıdan kapat, içeride kalırız.
Burada.
Bizim araba hazır değil.
<laughs> Bizimki de.
Bunlar.
Bir buçuk dakika kaldı.
Eh.
Tamam.
Hadi. E kırarak çık.
Kırarak çık.
Çık oradan. Çık oradan. Kapat orayı. Aferin.
bir, iki, üç, dört, beş.
Evet. Neredesin?
Efe. Yani.
bir, iki, üç, dört, beş.
Ne?
Bir dakika.
Ne yapacağız?
Ha,
Yap şu.
Bak.
orayı şey yapıyor.
Tekerlek yapıyorum.
Seyret. E, Emirhan abini seyret.
Tekerlek.
Buraya ne yapacağız ya bro?
Tekerlek yapıyorum.
Tekerlek yaptı. Tekerlek yaptı.
Yaptık.
Bak tekerlek yaptı. Çok güzel.
Çıktı.
O ne oluyor? Orayı kapatsın mı?
Simetriyi korumak için.
Hmm.
Lan.
Dur. Onu elleme.
iki, üç, dört, beş.
Yapsın bakalım. Git yanına seyret onu.
İş öğren iş.
İş öğren, evet. İş öğren.
<laughs> Sarı kola alır mısın Emirhan?
<laughs>
<laughs> Sarı kola.
Evet.
Kumsala.
Alırım.
Evet.
Beş.
Hadi bakalım.
Lan oha, yarım dakika kalmış.
Hadi çocuklar.
Yarım dakika mı?
Hadi.
otuz saniye.
Aşağıya mı kapatacağız?
Yetişmeyecek ya. Ha yok yok. Bir şey kapatmayacaksınız.
Kapatma, elleme. O kapatsın.
Şöyle abi, camsız kaldı araba ama olsun.
Olsun.
Şimdi mavi cam.
Camsız kaldı araba.
Çık yukarıya kızım. yirmi saniye kalmış sürenin bitmesine.
Mavi.
Bir dakika.
Evet.
yirmi saniye mi? Çok.
Hadi bakalım.
on.
Süre on saniye.
Çok az.
Hadi Emirhan.
Çabuk.
Neyse tamam. üç saniyede yapamam artık.
dört, üç, iki, bir, sıfır.
Yani.
<laughs> Araba.
Oo, bir alkış.
Ya, ya.
<laughs>
Bu ne lan?
Oo.
Aa çok kötü.
Son geme.
Mükemmel.
Çok kötü.
Evet. Ne oldu?
Güzel güzel.
Ya çok kötü.
Yukarı.
Alttan oynayın. Blok alın elinize, sağ tıkladığınız zaman oyluyor.
O, o araba.
Bu nasıl?
Abi hep kırmızıya oy ver. Hep kırmızıya oy ver.
Bu ne?
Hep kırmızıya veriyoruz.
Bu ne oğlum? İnek mi lan bu?
Sevmiyorum.
<laughs>
İnek herhalde.
Lan Ege'lerin arabası bu.
O, bunlar ne?
İnek.
Harbiden ha.
İnek olsun be.
Otobüsü
Oğlum bu beyaz iyi misin? Renk koru falan var.
çok kötü
Aa.
Renk koru.
diyor. Çok kötü diyor.
Patladı. Aha bizim burada.
Hmm.
Leonis Bek nazotti.
Harbi mi?
Aa bizim burada.
Oh, <laughs> sen niye gülüyorsun
Bunu siz mi yaptınız?
Bu
kızım?
Aa,
ne? Bu ne? Bu ne?
Bak
kuru kafa arabası.
Tek ayaklı var.
yıkılacak birazdan, izle.
Hayır.
Aa, bu ne?
İşte
Bu ne oğlum?
bu
<laughs> Tekerlekli çadır.
Yarış arabasına benziyor sanki.
Tekerlekli çadır.
Evet.
Bu yarış arabası.
Evet.
Herhalde bu yarış arabası ya.
Hani Efe abinle şey nerede?
Aa.
Ha bak orada.
Daha var.
Bu ne oğlum? Bu ne oğlum?
Ya.
Kanka kurbağa yapmaya çalışmış galiba. Araba falan değil bu.
Lan aa Efe gel buraya.
Yaptı bu galiba.
Ya geldim.
Bak.
<laughs> O neydi lan?
Oo, bakalım arsa.
Ee, patlayacak bu şimdi.
Yani kötü diyeyim ya. Çok şey.
Güzelmiş, güzelmiş arkadaşlar.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun
Abi hep
Patlayacak.
sen?
kırmızıya oy ver, veriyorsun değil mi?
Hep
Bu ne lan?
Ha, aa.
kırmızıya oy ver. Ona oy nasıl veriyoruz ki?
Ya.
Şimşek makvi. Aşağıda bloklar var ya envanterinde.
Bak kırmızı blok var ya abi.
Nerede?
O, onunla.
Kırmızı blok var ya diyor. Oraya git. Evet. Arsa.
Buna ne oluyor lan? Ha.
Habire atıyor bizi.
Atmıyor ya o adaları geziyor. Osimhen yapmış lan.
Kırıyor mu? İnsanlar kı- kırıyor muyuz biz bunları yoksa şey mi?
Aa nasıl becermiş lan?
Kırmıyoruz, oy veriyoruz bakıp işte.
Ha, bakıp oy veriyoruz.
Bu ne?
Kırmızı rengi sağ tıklıyorsun değil mi abi?
Bu motor mu?
Kırmızı renge sağ tıklıyormuşuz kumsal. Kırmızı renge git.
<laughs> Çok kötü oy o. Çok kötü oy demek.
Evet.
Rengi ne kadar artarsa o kadar iyi.
Hayır ya, çok iyi oy demek.
Hmm.
Hadi git git ona da oy ver. Ver ver ver.
Nerede merak et.
Sağ tık.
Bildire basıyorsunuz.
Bildire basıyormuşuz.
Hayır hayır. <laughs> Ya bu ne oğlum, Hacivat'la Karagöz.
Çok.
Ha bak.
<laughs>
Abi bunu sarı yap lütfen, sarı.
Sarı.
Beşiktaş otobüsü.
Kırmızıya bas.
Beşiktaş otobüsü diyor la.
<laughs> Hadi ya.
Chatten Beşiktaş otobüsü diye dalga geçiyorlar şey.
Ha, harbiden. Bu
Yedinci olduk abi.
Ay.
ne lan?
Aha.
Osimhen birinci oldu.
Bu mu kazandı?
Ha.
Evet. Aa, evet arkadaşlar.
Cimri.
Evet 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 evet. Evet.
Al işte on beş dakika ban yedim.
Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım e, videomuzu beğenmişsinizdir. Kumsal ablanızla da iyi oynadık, değil mi arkadaşlar?
Di.
Nasıl?
Di.
Diye. Evet, güzeldi.
Aynen.
Arabamız da güzeldi ya. Arabamız fena değildi.
Ha, Broadway. <laughs> Ee,
Broadway değil mi? Broadway. <laughs> Eski model.
ee.
Kumsalcığım beğendin mi oyunu?
Hı hı.
Hı hı diyor. Evet, bugünlük bu kadar. Ne diyoruz? Oyunla kalın, Minecraft'la kalın, Nazotti'yle kalın, Kumsal ablanızla kalın. Bu arada Efe ve Emirhan da çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Sen de bay bay yap kız.
Ha?
Bay bay yap.
Ne?
Öyle yap.
Ne?